2020 hepimiz için zorlu bir yıl oldu. Pandemi koşulları ile birlikte yaşamaya çalışırken dünya düzenini ve alışkanlıklarımızı tekrar tekrar sorguladık yaşadıklarımızla. Sağlığımız, sağlıklı kalabilmemiz koşuşturmalarımızdan, meşguliyetlerimizden ve diğer bütün önceliklerimizden daha önemli hale geldi. Gökyüzünün, sokakların, sevdiklerimizle bir arada olmanın ve en önemlisi de sağlıkla nefes alabilmenin ne kadar kıymetli olduğunu anladık. 2020 aynı zamanda hepimize dayanışmanın ve paylaşmanın önemini de hatırlatan bir yıl oldu. Bir kelebeğin kanat çırpmasının gücüyle küçük başlangıçların önemini artık daha iyi anlıyoruz ve bir arada olmadan da bir olmanın mümkün olabildiğini bilerek giriyoruz yeni yıla. Yeni yılda özlediğimiz ne varsa sağlıkla kavuşabilmeyi diliyorum. Yeniden kucaklaşabilmeyi, uzun yolculuklara çıkabilmeyi, sanatı, doğayı, sevgiyi ve kendimizi yeniden keşfedebilmeyi diliyorum. 2021 hepimiz için umut olsun, sağlık olsun, güzel bir yıl olsun. Herkese iyi yıllar diliyorum.